Chloe. Bunun bir yolu var. İstersen yardım edebilirim.
Senden hiçbir şey istemiyorum. Benim için bittin. Sen Uğur hiçsin, bu kadar.
Kraliçe Muz'un filmi bir fiyaskoyla sonuçlandı. Ancak senaryo çok yakında yeniden yazılacak. Chloe, sonsuz öfke kaynağından çok sayıda kaos vaat ediyor. Er ya da geç bu mucizeleri elime alacağım.
Gölge mod onu tekrar akumalamadan kwamilerimizi doyuralım. Vesperia, Lady'm.
Bu sihirli tılsım Chloe'yi Gölge Mot'un tehditlerinden koruyacak. Ama takması için onu zorlayamam.
Nasıl yapacağımı biliyorum.
Ben filmimi çekmek istiyorum, o kadar.
Bu kadar yeter Chloe. Beni New York'a göndermene gerek yok. Ben zaten ailemizin iyiliği için gerekli desteği sağladım.
Aslında Zoe haklı. Yeni bir cep telefonu ya da pembe bir limuzin isteyebilirsin. Ama kardeşine zarar vermemi isteyemezsin.
Ona böyle söyleme. Üvey kardeşim bile değil. O benim için hiçbir şey. Ben senden nefret ediyorum.
Benden nefret edebilirsin. Ama ben seni seviyorum. Tüm dünya senden nefret etse bile. Kardeşim. Hatırladın mı? Aynı anneye sahibiz. Bak, bana bu hediyeyi bile verdi.
Eğer bu annemden geliyorsa takan tek kişi ben olmalıyım. Ver şunu.
Benim olan senindir. Sen ve ben aileyiz.
İşe yarıyor.
Bu imkansız. Neler oluyor?
Bekle ve gör. Gerçek hayat senin aptal filmin gibi değil. İntikamımı alacağım.
Ha?